Houston'da düzenlenen yıllık Kuzey Amerika Petrol Fuarı'nda ele alınan en önemli konulardan biri petrol fiyatlarındaki düşüştü. Namibya'nın ulusal petrol şirketi Namcor'un temsilcilerinden Buffalo Lushettle yeni yatırımcı arayışında.
This is a usual trend.
Bu petrol ve doğalgaz sektöründe olağan sayılan bir durum. Böyle iniş çıkışlar hep olur. Petrol fiyatlarının kısa sürede yükselmeye başlayacağını umuyoruz.
Petrol arama danışmanı Richard Sams, yıllar içinde bu sektörde edindiği deneyimlerin kendisine sabırlı olmayı öğrettiğini söylüyor.
I saw oil in.
Mesleğe ilk başladığım yıllarda petrolün varil başına fiyatı üç dolardı. Fiyatlar sonra otuz beş dolara sıçrayıp on iki dolara gerilemişti. Bu dalgalanmaları daha önce de yaşadık.
Amerikan Enerji Bilgi Dairesi'ne göre Amerika'nın gelecek yılki petrol üretimi, kaya petrolü sektöründeki başarılar nedeniyle bu yıldan da fazla olacak. Bu da fiyatların düşük kalmasına yol açabilir. Shell Petrol'ün eski başkanı John Hofmeister şu anda kar amacı gütmeyen bir kurumun başında. Hofmeister, petrol arama faaliyetlerindeki kesintiler nedeniyle önümüzdeki aylarda fiyatların artacağını söylüyor.
They're shutting down drilling rigs.
Sondaj platformlarını kapatıyorlar.
Wells.
Sondajı yapılan kuyularınsa inşaatı tamamlanmıyor.
So they may wait a year or two before they start spending they, they So we'll see oil production at a lower pace for some period of time before people have the confidence to spend
Platformların yeniden açılması bir ya da iki yıl sürebilir. Bu nedenle petrol üretimi bir süre için yavaş ilerleyebilir. Şirketlerin üretimi hızlandırmak için para harcamaya başlamaları zaman alabilir.
Hofmeister, ekonomilerin canlanması ve nüfusun artması nedeniyle petrole olan küresel talebin artacağını, günde yüz milyon varil petrol üretimine ihtiyaç olacağını belirtiyor.
And so over the next five or six years, getting from ninety-two million barrels a day today to a hundred million barrels a day, while also taking into account the decline rates of existing oil production, which is about five percent per year.
Önümüzdeki beş altı yıl içinde şu anda günde doksan iki milyon varil olan petrol üretimi günde yüz milyon varile ulaşacak. Petrol üretimi yılda yüzde beş oranında azalma gösterir. Bu da sisteme giriş yapacak yeni petrol miktarının çok fazla olması gerektiği anlamına geliyor.
That means an awful lot of new oil has to come into the system.
Dünyada hala yeterli miktarda petrol bulunduğunu söyleyen Hofmeister, petrol çıkarmanın giderek zorlaştığını ve maliyetin arttığını vurguluyor. Alternatif enerji kaynaklarını geliştirmeye sıcak bakan Hofmeister, dünya ekonomisinin petrole olan bağımlılığını önemli ölçüde azaltmanın en az elli yıl süreceği öngörüsünde bulunuyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.